Sen yok olacaksın.
Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum. Bana
Hisler gerçek, düşler sahte. Artık diğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, düşler sahte. Artık diğerlerim tanınmayacak halde.
saklanmak yetmeyecek. Büyü iyidir. Çelik daha iyidir. İstiyorlarsa denesinler.
Zaman su gibi koç seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kim yutar bulantılar. Sizin yüzünüzden oldu amcıklar. Garanti ver, ölümsüz tek biri göster dünyadan.
Böylesi daha iyi.
Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemin öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi? Söyle bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm rengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi mutluluk? Orospu misali gösterdi, elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan. Asla tutamam elinden, bu yaka gerçek unutma. Hisler gerçek, düşler sahte. Artık diğerleri tanınmayacak halde.